Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle eFootball Mobile'de haftanın Potw oyuncularını inceleyeceğiz. Öncelikle bu hafta gelen oyunculara bir bakalım. Tabi hava bariyeri olan özellikle oyuncular da geldi bu hafta. Ruben Dias, Virgil van Dijk ve Jonathan Tah. Yanlarda tabi yan çar oyuncular da var. Evet. Şimdi baktığımız zaman burada paketin öne çıkan oyuncusu Jude Bellingham. Boşluk kollayan olarak gelmiş. Birçok mevkide de oynayabiliyor. Pozisyon antrenmanı basılamıyor tabii bu oyunculara. Onu da unutmamak lazım. İkincisi Savinho. Savinho'yu ben çıkardım. Normal etkinlikten. Ücretsiz şekilde. Orta uzmanı olarak gelmiş Savinho. Lakin yani ters kanatta oynatmayı ben daha çok seviyorum ama zayıf ayak yeteneği de çok iyi değil. İçe girip fazla solu bir şekilde vurabilir. Ama bitiriciliği yeterli mi derseniz çok iyi değil. Anthony Gordon gelmiş. Ben çok kullanmadım bir oyuncu. Paketin bir dikkat çeken oyuncusu da Bryan Mbeumo. Mbeumo 100 oluyor arkadaşlar ki şu an A kondisyonuna sahip. İyi bir oyuncu, kullanılabilir. Cody Gakpo yine çok fazla mevkide oynayabilen bir oyuncu. Lisandro Martinez için şunu söyleyeceğim. Lisandro Martinez'in stoper için boyu kısa. Oynatılırsa DOS mevkisinde oynatılabilir. Çünkü defansif meziyetleri, istatistikleri oldukça iyi. Hızı da fena değil. DOS için belki bir tık yavaş kalabilir ama stoper için çok hızlı. Ama stoperde de boyu kısa. Yani ben kullanırsam kesinlikle stoperde kullanmazdım. Saelemaekers yani her şeyden biraz var ama hiçbir şeyden tam yok diyebiliriz. Hızlanması iyi. Ama bitiriciliği çok zayıf. Tammy Abraham fırsatçı golcü olarak gelmiş ama yani çok kullanır mıyım? Belki etkinliklerde. Lucas Perri oyunun bug'lı kalecilerinden biri olabilir. Çünkü çok uzun bir kaleci. Savunmacı kaleci olması hızlı kontratak oynayanlar için biraz sıkıntı olabilir. Çünkü savunma arkasında gelen toplara çıkmayacaktır. Amir Murillo paketin en zayıf oyuncusu diyebilirim. Boyu kısa, stoperde de kullanırsanız sıkıntı yaratır. Ross Barkley tam ortası olarak gelmiş ama yani defansif özellikleri çok iyi değil. DOS için kullanır mıyım? Yani zor. Şimdi buradan çıkıp Tabii İspanya Ligi gardiyanları var burada. Adaylı sözleşmeler vesaire. Adaylı sözleşmelere bir bakalım kim alınabilir buradan. Şimdi burada arkadaşlar ben şu İtalyan stoperi çok beğendim ve aldım. Oyun kurucu olarak oynuyor. Çok ileride basmayacaktır. Defansif farkındalığı çok iyi. Bir tık ağır ama iş yapıyor. Şimdi burada Pedri en yüksek seviyede olarak gelmiş ama Pedri yani fiziğin çok öne geçtiği bu yeni motorda çok işe yarar mı? Açıkçası çok emin değilim. Çünkü Peter de yok. Çabuk dağılacaktır. Eşref Hakimi'nin çok fazla kartı geldi. İlla ki vardır. Çok da tercih etmem. Yüksekten pası da Eşref Hakimi'nin çok iyi değil. De Gea iyi bir kart alınabilir. Hücumcu kaleci olarak gelmiş. Gravenberch her şeyden biraz var ama hiçbir şeyden tam yok. Carlos Baleba gelmiş. Carlos Baleba'yı yani defansif farkındalık, agresiflik, defansif katılım iyi. Kullanılabilir bir oyuncu. Ama 5 yıldız mı verir miyim bilmiyorum. 4 yıldız olsa daha iyi olurdu. Herkese izlediği için teşekkür ederim.